getirdiğim işte heykel Atatürkçüleri, işte ne bileyim e, Aziz Nesin'in söylediği gibi heykel Atatürkçüleri dedi, gardırop Atatürkçüleri diye ifade edilen ama gerçekten bir devlet adamı, gerçekten bir insan Mustafa Kemal'i e, Atatürk'ü tanımak istiyorlarsa tek adamı okunmak zorunda diye düşünüyorum. Buyurun.
Şimdi burada tek adam otoriterliğe, diktatörlüğe referans yapan bir adlandırma değil. Burada tek adam ne biliyor musunuz? Yalnız adam anlamında. Bakın, yalnız adam. Gerçekten Atatürk Cumhuriyeti ilan ederken, daha doğrusu Kurtuluş Savaşı'nı yaptıktan sonra bir değişime kalktı. Devrimlere kalktı. Niçin? E çünkü Osmanlı'nın yıkılmasının nedenselliğini biliyordu. Aynı nedensellik üzerine yeni bir devlet kurmak istemiyordu. Çünkü o zaman akıbeti kaçınılmaz olurdu. Tamam mı? Akıbeti kaçınılmaz olurdu. Ve devrimlerle birlikte, Cumhuriyetle birlikte arkadaşları azalmaya başladı. Hatta ben Recai Bey bunu e, esasında çok medyatik olmayan bir büyüğümle bir e, fikir alışverişi sırasında esasından e, ondan bir şekilde bu sınıflandırmayı öğrendim. Ondan iktibas ediyorum. Ama ilk defa bunu e, medya önünde anlatan kişi de benim. Atatürk'ün iki tip arkadaşı var. Birincisi silah arkadaşları, ikincisi devrim arkadaşları. Mesela Rauf Orbay, Kazım Karabekir Atatürk'ün silah arkadaşlarıydı. Mert insanlar mı? Mert insanlar. Yurtsever mi? Yurtsever. Nitelikli mi? Nitelikli. İyi asker mi? İyi asker. İyi komutan mı? İyi komutan. Ama sadece bu böyle bitmiyor biliyor musunuz? Ne zaman ki Atatürk Cumhuriyet fikrini ortaya koydu, ne zaman ki değişim, çünkü değişim nedir biliyor musunuz? Değişimi kabullenmek çok zordur. Hem kişisel zordur, toplumsal e, değişim daha da zordur. Hatta size şöyle söyleyeyim. Öyle kırılma anları vardır ki o değişimi gerçekleştiremezseniz beka sorunu haline gelir. Bakın, beka sorunu haline gelir. Şimdi hatta, hatta size şöyle söyleyeyim. Evrenin, bu dünyanın tek bir kuralı var. Değişim ve evrim. Eğer siz değişemezsiniz, çağa ayak uyduramazsanız ne olursunuz biliyor musunuz? Yok olursunuz, yok. Şimdi Atatürk'te bu algı var, bu kavrayış var, bu farkındalık var. Ve değişime zaten karar veriyor. Cumhuriyet değişimin ilk hamlesi. E karşısına kim çıkıyor? Rauf Orbay çıkıyor. Kazım Karabekir çıkıyor. Hatta o bağ evinde Rauf Orbay diyor ki, padişahın diyor, lokması hala diyor boğazımda diyor. Şimdi e, bu, bu, bu değerlendirme doğru bir değerlendirme değil. O lokmalar padişahın değil, o lokmalar milletin lokması. Onun için e, karşıtlık yapıyorlar Atatürk'e silah arkadaşlarının bir bölümü. Hatta size şöyle söyleyeyim. Karşıtlık o kadar yükseliyor ki ona karşı suikasta bile karar veriyor.
Bir o arada birinci meşrutiyette siz de çok yakından bilirsiniz. Yani Enver Paşa işte böyle ön planda falan hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz. Ve Mustafa Kemal Atatürk o noktada pek hani böyle gündemde falan filan değil denir. Yani ben onu da söylemiş olayım bu arada. Ama işte hayat öyle akmıyor. Buyurun.
Şimdi mesela Mahmut Esat Bozkurt o genç yaşına rağmen Atatürk'ün devrim arkadaşıydı. Bakınız, Atatürk'ün devrim arkadaşıydı. Hukuk devrimini o yaptı biliyor musunuz? Ama İsmet Paşa hem silah arkadaşıydı hem devrim arkadaşıydı.
Evet.
Şimdi e, niçin değişim şarttı? E, ya Osmanlı bir orta çağ devletiydi. Tüm kurum ve kurallarıyla, e, kimliğiyle, her şeyle bir orta çağ devletiydi. Çağa ayak uyduramadığı için yıkıldı. Evet, e, Osmanlı da bunu fark etti. E, değişim yapmaya çalıştı ama Osmanlı'nın değişimiyle Cumhuriyet'in değişimi arasında şöyle bir fark var. Osmanlı hemen yanı başındaki coğrafyanın ürettiklerini alarak onlara yetişmeye çalıştı. Doğru bir karar değildi. Asıl olan, alınması gereken neydi? O kafa yapısı. Neydi o kafa? Akılcı ve bilimsel düşünce. Atatürk bunu, bunu yaptı. Şimdi e, bugün aynı zamanda otuz Ekim. E, otuz Ekim ne? bin dokuz yüz on sekiz Mütareke. Mondros Mütarekesi. Bakın Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda demirli. Kim? Agamemnon zırhlısı. Orada bize baş eğdiriyorlar. Ve orada Türkiye heyetinin başında kim var müzakereleri yöneten? Rauf Orbay var. Dört gün sürüyor. Bakın dört gün sürüyor. yirmi beş madde. yirmi beş madde. Bir yedinci maddesi var. Diyor ki müttefikler güvenliklerini tehlikede gördüğü her türlü stratejik yeri işgal etme haklarına sahip. Ya teslim bu, biliyor musunuz? Teslim bu. Peki bunu Rauf Orbay mı imzalıyor? Evet. Peki tek başına mı? Hayır. Bu müzakereler sırasında zaten itiraz ediyorlar. Ama Yıldız Sarayı'nda Vahdettin var. Vahdettin'e telgraflar çekiliyor. Yani dört gün boyunca telgraflar çekiliyor. Fikri soruluyor, imzalayalım mı, imzalamayalım mı? Ne yapıyor biliyor musunuz Vahdettin? İmzalayın diyor. Niçin? Çünkü o saltanatını kurtarma peşinde. İşgal edilmiş, yaşam hakkı elinden alınmış milletin peşinde değil, biliyor musun? Bakınız, milletin peşinde değil.
Şimdi Atatürk hani ne dedik? E, mücadeleye daha e, Cumhuriyete mücadelenin başında karar vermişti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıyor. Arkasından işte biraz önce anlattığımız gibi Amasya e, Genelgesi yirmi iki Haziran, sonra Erzurum, Sivas, Ankara ve Ankara'da yirmi üç Nisan'da meclisi açıyor. Ama çok önemli burası. Şimdi on bir Nisan'da Vahdettin Meclisi Mebusan'ı kapatıyor. Bakınız on bir Nisan'da kapatıyor. Niçin? E çünkü Sevr imzalanmış. Biliyorsunuz bir ülkede e, Osmanlı Anayasası'na göre de öyle, İkinci Meşrutiyet Anayasası'na göre de öyle. E, ne yapılması lazım? Mecliste onaylanması lazım. Meclise gelecek. Peki meclis bunu onaylar mı? Seçimler yapılmamış. Eski meclis, yani ağırlıkla askerler var ve ittihatçılar var. Peki askerler ve ittihatçılar Sevr'i imzalar mı? Onaylar mı? Asla. Kafasına geçirirler. Vahdettin'in kafasına geçirirler. Vahdettin ne yapıyor? Kurnazlık. Yani İngilizlerin merhametine güvendiği için meclisi kapatıyor. Ama Atatürk tabii akıllı. Hemen stratejik karar. on bir Nisan on iki gün sonra, yani yaklaşık iki hafta sonra yirmi üç Nisan'da açıyor. Karar çıkarıyor. Diyor ki Sevr'i onaylayanı diyor asarım diyor. Asarım. Bak görüyor musunuz? Kararı görüyor musunuz? Peki Vahdettin ne? Recai Bey. Affınıza sığınarak söylüyorum. Ha, hain.
Rica ederim.
Bakın hain.
Beynin ta kendisi.
Ve, ve öyle hain ki özellikle İzmir'i İngilizlerin işgal edeceğini zannediyor. Direnilmesin diye heyeti nasiha, nasihat ekibi gönderiyor. Halkı ikna etmek için direnmesinler diye. Hatta direnişi örgütleyen Nurettin Paşa'yı görevden alıyor. İngilizci İzzet Paşa'yı atıyor. Ve size şöyle söyleyeyim. Bırakın hainlik ayrı bir konu. Ahlaki durumu da zayıf. Sakarya Savaşı devam ediyor. Şehitler veriyoruz. Vatan evlatları bir bir toprağa düşüyor. Vahdettin beşinci evliliğini yapıyor. Düğün dernek. Kendisi altmış bir yaşında. on yedi yaşındaki bir kızla evleniyor. Beşinci evlilik. Ya cinsellik insanın tabii bir ihtiyacıdır. Bunu kabul ediyorum. Evlilik filan bunlar da doğru. E ama sen dört evlilik yapmışsın. Bir de o zor durumda, ülke zor durumdayken, işgal altındayken bunlar nasıl senin aklına geliyor ya? Ne kepazelik bu ya? He? Ve size şöyle söyleyeyim. Bakın müttefikler e, biz e, Avusturya, Macaristan, Almanya, Bulgaristan'la birlikte yeniliyoruz değil mi?
Müttefikler İkinci Wilhelm'i ülkesinden kovuyor, biliyor musunuz? Bırakın saltanattan vazgeçmek, ülkesinden kovuyor. Avusturya Macaristan öyle. E bir tek Osmanlıları kovmuyor. Niçin? E çünkü e, İngilizler güneş batmayan imparatorluk, devletin e, toprakları üzerinde e, Müslüman kitleler var. Ne yapmak istiyorlar? Onları e, manipüle etmek, onları yönlendirmek istiyorlar. Kime? Saltanatı. Hani e, bazen bu Türkiye'de iktidara yakın kaynaklar diyor ya, Vahdettin kurtarmak için gönderdi. Koca bir yalan. Zaten öyle olsa e, biliyorsunuz geriye çağırıyor Samsun'dan. E, hatta geriye dönmeyince de idam fermanı gönderiyor. Rütbelerini söküyor. Yani, e, yani bunların e, gerçekten e, hiçbiri e, doğru değil. E, padişah, bakın padiş hani diyorlar ya hilafeti esasında kaldırılmasını İngilizler istedi diye. Doğru değil ki. Hilafetin kalmasını İngilizler istiyor. Niçin? Hilafetle Müslüman kitleleri yönetebilmek, yönlendirebilmek için. Yani ne söyleseler e, hepsi e, gerçekten e, yalan. Evet, Osmanlı e, zor durumda olduğunu biliyordu. E, işte palyatif tedbirler alıyordu. İşte meşrutiyetler, tanzimatlar, islahatlar, yenileşmeler, bunların hiçbirisi e, yarar sağladı mı? Tabii ki kısmen sağladı ama hiçbirisi çözüm olmadı. Çözüm neydi? Topyekün bir çağdaşlaşmaktan geçiyordu. Atatürk de zaten e, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan ettikten sonra çağdaşlaşma e, hareketlerine başladı. Bu işin içinde biliyorsunuz e, aydınlanmanın içinde ne vardı? Rönesans vardı. E, felsefede, sanatta, bilimde Rönesans vardı. Atatürk'ün hamlelerine bakınız. Hep bunları yapmaya çalışıyor. Örneğin işte e, Cumhuriyet'in ikinci mektebi, birincisi Ziraat Mektebi, ikincisi e, Musiki Muallim Mektebi. Niçin Atatürk musiki e, hocası peşinde, öğretmeni peşinde koşuyor? Biliyor ki Rönesans olmazsa e, aydınlanma olmaz. Aydınlanma olmazsa demokrasi olmaz. Demokrasi olmazsa kadın erkek eşitliği olmaz. Bunu biliyor. Ve aynı zamanda reform, reform çok önemli biliyorsunuz. Avrupa aydınlanmasında Martin Luther'in o Wittenberg Kilisesi'nin, Şato Kilisesi'nin kapısına doksan beş madde tezi çakıyor. Almanca itiraz ediyor. Papaya ve kutsal dile.
Yani diyor ki dilin kutsalı olmaz diyor. Papalı kutsal dil var diyor. Latince diyor. Atatürk de itiraz ediyor biliyor musunuz? beş yüz yıl sonra Atatürk de itiraz ediyor. Ee, işte e, ibadetin Türkçe yapılabileceği, Kur'an'ın Türkçeleştirilmesi, ezanın Türkçeleştirilmesi. Yani size şöyle söyleyeyim, devrimler esasında bir cüz. Ne demek bu? Hani e, Demokrat Parti döneminde e, Menderes'in, merhum Menderes'in şöyle bir sözü var. Diyor ki tutan devrimler, tutmayan devrimler. Bu, bu doğru bir e, sınıflandırma ya da doğru bir teşhis değil. Devrimlerin hepsi esasında bir cüzdu. Onlarla toplumu akılcı ve bilimsel düşünce dönemine geçirebilmek, aydınlatabilmek e, mümkündü. E, onun için e, Atatürk bütün hamleleriyle birlikte e, aydınlanmanın, çağdaşlaşmanın peşinde e, koştu. E, hatta e, Immanuel Kant'ın e, çok e, önemli bir sözü var. Diyor ki aydınlanma insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu ergin olmama durumundan kurtulmasıdır diyor.
Türker Bey, evet.